Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün minişler banyo videosunu çekiyoruz. İyi seyirler. Acaba bugün nasıl bir banyo günü olacak? Çok merak ediyoruz. Anneciğim, ilk önce ben banyo yapacağım. Tabii ki de evet kızım. Başka kim yapacak, deden mi? Aslında o da olabilir. Ah kızım, ben seninle ne yapacağım? Bilmiyorum anne, ne yapmak istersin? O kadarını da sen ver, karar ver kızım. Hadi hadi, kavga yok, hadi hadi. İlk önce kim? Ben. Suyu açar mısın İpek? Tabii. Ay çok ben korkarım bu iyi. Hoppa hoppa. Aa, sabun attı ya. Ay ya. Mini minnacık bir su. Ay. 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 Aa. Ay. Ay. Ama güzel bir duygu mu? Hayır. Ay. Ben bittim. Ben yokum daha. Tamam, ben yapıyorum. Hoppa. Ağzıma girdi ama sabun. Ondan nefret ediyorum. Sabun niye ağzıma giriyor benim? Ay. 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 Tamamdır İpek. Ben bittim. Ben gidiyorum. Kızım bak ben ne yaptım. Sıra bende. Sonra sen canım. Hoppa. Hoppa. Herkes de çok sabun sıkıyor. İpekciğim birazcık az sabun sıkar mısın? Tabii. Siz nasıl isterseniz. Sizin boyutunuza göre sıkıyorum da. Tamam, birazcık daha dikkat et. Ay. Su soğukmuş ya. Birazcık sıcaklaştır. Tamam, ılık oldu. Ay. Ilık çok daha iyi. Siz büyüksünüz diye size soğuk yaptım. Aa! Gözüme girdi. Ay. Ay. Şimdi çocuklar, ne yapacağız bilin bakalım. Ne yapacağız? Sizin kulaklarınızı temizleyeceğiz. Ve sizi kurulayacağız. Hakikaten mi? Hakikaten. Tamam. Neyse. Şimdi bizi kurulayacak mısın İpek? Evet, kurulayacağım. Hemen serpamı alayım.
Şimdi sizi temizleme vaktimiz. Gelin bakalım buraya. Oy. İyi ki de banyo yaptık, leş gibi kokuyorduk. Eminim kötü kokuyorsunuzdur. Ben de kurulayım. Aa, çok iyi geldi ama. Tabii iyi gelir. Banyo herkese iyi gelir. Ama sevmeyenleri bilemem. Ben de kurulayım. Gerçekten banyo bana çok iyi geldi ya. Çok mutlu oldum. İpek'cim sen beni kurulanaya kadar ben kurudum bile. Neyse yine de ıslahını alalım. Tamam, şimdi kulaklarınızı temizleyeceğiz. Ne? Ay kızım beni düşürdün. Oy. Neyse çocuklar, şimdi kurulayacak İpek bizi, yani kulaklarımızı. Çocuklar maalesef ki kulak çubuğumuz kalmamış. Yuppi! Ama kulağınızı pamukla temizleyeceğim. Hadi hadi temizle. Tamam. Zaten seninki minnacık kurumuştur. Benimki. Tamam. Ay İpek'cim ya sen de bizim için kendini yordun. Önemli değil benim için her zaman. Siz benim bir tanemsiniz. Teşekkürler. Ay kuyruğuma baktım. Kardeşim. Neyse. Kulaklarınızı temizledik. Duş banyonuzu yaptınız. Kurulandınız. Şimdi ne kaldı? Hiçbir şey İpek'cim. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güle güle oynayın. Siz de bu videolardan çekin. Ve hoşçakalın. Bay bay.